Muhyiddin Arabi, Şeceretü'l-Kevn, Üstün İnsan, 1. Bölüm. Hamdolsun Allah'a ki teklik zatının hakkı, eşsizlik sıfatının şanı, yüzü cihetlere dönük olmaktan münezzeh, kutsiyeti bir başka, kevni ve muhtes şeylerden beri, ayağı yönlerden, eli hareketlerden, gözü lahzalardan ve bunların ifade ettiği manalardan yana temiz, pak, istivası bitişmek ve yapışmaktan, gücü isabetsiz olmaktan ve boşa harcanmaktan çok uzak. Hele iradesinin beşeri vasıflardan olan şehvet unsuru ile hiçbir ilgisi yoktur. Keza onun zati sıfatları, ondan sıfat alanların artması ile sayı yönünden artmaz. İradesinde çeşitli arzuların belirmesiyle bir değişme olmaz. Bütün kainatı kün, ol emriyle meydana getirdi ve bütün mevcudatı o emriyle icat etti. Bu alemde vücut bulan ne varsa hepsi de o kelimenin gizli manasından meydana geldi. Ve bütün saklılar o kelimenin el değmeyen sırrından meydana geldi. İşte bunun tasdiki onayı. Allahu Teala buyurdu ki: Ancak bir şeye kavlimiz, ona irademiz taalluk ettiği zaman kün, ol demek olur ki olur. Nahl suresi ayet 40. Sonra gerçekten ben kainatın varoluşuna, olanlara ve içinde tedvin edilen hikmete baktım. Gördüm ki bütün kainat tümden bir ağaçtan ibaret. O ağacın asıl nuru ise ol tohumundan meydana gelmiş. Bu meydana gelenlerin kevniyetin kafı, sizi biz yarattık. Vakıa suresi ayet 57. Ayet-i kerimesindeki nahnü, biz tohumu ile aşılanmış, iş bu aşılanmış tohumdan biz her şeyi şekline uygun şekilde yarattık. Kamer suresi ayet 49. Mealindeki mananın meyveleri hasıl oldu ve bu yaratılışla iki ayrı dal meydana geldi. Biri kemaliyet kelimesinin kafı, diğeri de küfür kelimesinin kafı. Kemaliyeti şu ayeti kerime bildirir. Bugün dininizi sizin için tamamladım. Maide suresi ayet 3. Küfür kafını da şu ayeti kerime bildirir. Onlardan bir kısmı kafir, bir kısmı da mümin. Bakara suresi ayet 253. Nur harfinin özünden ise marifet nuruyla nekre nuru meydana geldi. Yani bilmek ve bilmemek.
Vaktaki Allahu Teala yokluk hazinesinden ezeli arzu hükmü uyarınca varlıkları yarattı. Onlara nurundan saçtı. Her kimi ki o nurdan isabet etti, o kimse kün, ol emri tohumundan meydana gelen ağacı kavradı, anladı. Ve ona emrin kafındaki sırda, siz hayırlı oldunuz. Ali İmran Suresi ayet 110. Mealinde gelen ayet-i kerimenin sureti belli oldu. Ve o emrin nunundaki şerhde, Allah tarafından sinesi İslam'a açılanı mı sordunuz? O, Rabbinden gelen nur üzerinedir. Zümer Suresi ayet 22. Ayet-i kerimesindeki mana sureti zahir oldu. Ve her kime ki o nurdan isabet etmedi, boş geçti. İşte o zaman ondan, kün, ol, yani kaf ve nundaki kastolunan asıl mananın keşfi istenir. Çünkü o onların hecesinde yanıldı ve iş umduğu gibi çıkmadı. O, kün, ol, yani kaf ve nunun dış manzarasına baktı, yanıldı. Kafı küfür manasında gördü. Nun'u da nekra manasında gördü. İnkar, yabancılık. Kısacası kafirlerden oldu. Hasılı, kün, ol olarak ifade edilen kelimelerden her yaratılmışın hazzı başka başkadır. Ki bu haz ve nasibi o kelimenin hecesinden edindiği bilgi kadardır. Bir de onun gizli sırlardan elde ettiği müşahede kadar. Bütün bu fikirleri önünüze sererken delilimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisi şerifidir. Allahu Teala yarattığı halkını bir zulmette yarattı. Sonra onlara nurunda saçtı. O nurdan nasip alan hidayet buldu. Ve o nur her kime ki uğramadan geçti, o da şaştı, azdı. Vaktaki Adem aleyhisselam vücut varlık dairesine baktı. Her mevcudu varlığı şöyle gördü. Kevn, yani bir varoluş dairesi içinde dönmektedir. Sonra çift, biri ateşten, diğeri de topraktan. Yine gördü ki o kevn, kainat. Yani bir oluş dairesi ki, kün, ol emri sırları üzerinde dönmekte. Onun isteğine göre hareket etmekte. Bu sebepten o devrettikçe devrediyor. Uçtukça uçmak istiyor. O emre sığmıyor ve ona göre cevelan ediyor. Ondan olamıyor, arzusu dışına çıkamıyor. Hasılı manada herkesin müşahedesi bir başkadır. Yani kün, ol emrine dair müşahedesi.
Ona bir bakar, kemaliyetin kafını ve marifetin nurunu müşahede eder. Bir başkası da küfür kafı ile yabancılık nununu, nekreyi müşahede eder. Kim olursa olsun yaptığı müşahedenin mahkumudur. Ama hiçbiri kendi başına bir işe sahip değildir. Hepsi ama hepsi kün ol dairesinin merkez noktasına dönüktür. Yani tabidir, bağlıdır. Bu olanların haddi, kün, ol emrinin bir icabı olarak olanların haddi değildir ki, kün, ol emrini veren zatın arzusu dışına çıkalar. Yapılan müşahede hükmü ne olursa olsun ilahi hüküm budur. Baktığın zaman göreceksin ki bu, Şeceretü'l-Kevn'in, kainat ağacının dallarının şekli, meyvesinin çeşit çeşit olmasına rağmen hemen hepsi tek merkezden meydana gelmektedir ki o, kün, ol habbesi, tohumu ya da sevgisi, hepsi ama hepsi ondan olmakta ve ondan meydana gelmektedir. Adem Aleyhisselam'ın kaydolduğu bir yer vardır ki oranın adı Mektebi Talim, yani dershane, yani öğrenme yeri. İşte o mektebe dahil olduğu zaman öğrendi bütün isimleri, hepsini, hepsini. İşte bu talimden, yani bu öğrenmeden sonradır ki karşısına muazzam bir sahne çıktı. Ki bu sahne, kün ol emrinin temsil ettiği sahneydi. Daha sonra bu kainatı yaratanın muradına baktı. Öyle ya, boşa değildi bu yaratılış. O halde bunlardan muradı neydi? İşte o zaman yine karşısına kün ol emrinin kafı ve nunu çıktı. O artık her şeyi biliyordu, öğrenmişti, talimliydi. Bu öğrendikleri sayesindedir ki hazine kafını, yani kenz kafını keşfetti, müşahede etti ve gördü ve şu manayı: ben gizli bir hazineydim, bilinmeyen, bilinmemi istedim. Bunu böylece müşahede ettikten sonra bir başka sır kapısı açıldı önüne, ki onun sırrı, ki bu enaniyet, yani ben, benlik kelimesindeki nun sırrıydı. Bu sır bir ayeti kerimede manasını şöyle bulmuştu. Muhakkak ki ben, yalnızca ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Ancak Allah, ben. Taha Suresi ayet 14. Vaktaki heceler tamam oldu ve omulan da tahakkuk etti. İşte o zaman ona bir başka mana kapısı açıldı. Bilhassa kenz, hazine kafından tekrim, yani şeref, iyilik kafı ona belli oldu. Bu manayı şu ayeti kerime ifade eder. Biz Adem oğlunu pek şerefli kıldık. İsra Suresi ayet 70.
Daha sonra bir başka kaf, küntiyet kafı, yapılış ve oluş kafı ki bu da onun kulağı, gözü ve eli olurum, kutsi hadisiyle sabittir. Sonra onun için başka manalar meydana geldi ki, bu da nun harfinin icabıydı ve enaniyet, benlik nunundan istihraç ediliyordu. Ki bu enaniyet, benlik nunundan, nuriyet nunu, yani nurlu olmak nunu geldi. Bu manayı da şu ayet-i kerime ifade eder. Onu faydası için nur kıldık. En'am suresi ayet 122. Sonra bu nimet nunu ile birleşti. Bunun manası şu ayet-i kerimede: Şayet Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız tüketemezsiniz. İbrahim suresi ayet 34. Buraya kadar sayılanlar Adem aleyhisselamın durumu idi ve bütün bu manalar talim gördüğü mektepten, kün, ol kelimesinden öğrendikleriydi. Ama hepsi değil, azdan da azı. Yine anlatacağız. Ya iblis, ya onun durumu anlatalım. İblise gelince, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Mektebi talimde, yani dershane ve öğrenme yeri. Orada tam 40.000 yıl kaldı. Kün, ol emrini, yani kaf ile nun harflerini safha safha tetkik etti, inceledi. Zaten onu oraya koymaktan gaye de buydu. O da kendi kendine bu işleri yapıyordu. Fakat Adem Aleyhisselam'ın aksine, sebebine gelince, muallim onu kendi nefsine bırakmıştı. Kendi gücüne ve kendi kuvvetine terk etmişti. Vermişti ona gücü kuvveti, salıvermişti kendi başına. İblis, yani şeytan ise bu haliyle, kün, ol emrinin timsaline bakmaya başladı. Ondan, yani kaf ile nundan bir şeyler çıkarmaya gayret etti. Böylece o, kaf harfinin işaretinden küşüne şahit oldu. Böyle olunca ilahi emre karşı geldi ve büyüklük tasladı. Bakara suresi ayet 34. Nun harfinden ise ateşlik olduğunu anladı. Beni ateşten yarattın. Araf suresi ayet 12. Ayet-i kerimesinde belirtilen mana zuhura geldi. Durum böyle olunca küfür kafı ile narın, ateşin nunu birleşti. Sonra da şu ayet-i kerimenin özlü manası tecelli etti. Onlar hep birden ateşe tıkılırlar. Şuara suresi ayet 94.
Tekrar Adem Aleyhisselam'a dönelim. O, bu kainat ağacına nazar etti baktı. O muhtelif şekilleri, çeşit çeşit meyveleri ve çiçekleriyle gördü. Bu arada o hepsinden geçti. Gerçekten ben Allah'ım. Taha suresi ayet 14. Mealine gelen ayet-i kerimesi dalına yapıştı. Çünkü ona göre sabit olan değişmez mana buydu.